Ama çok.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny beş Time to Wake Up oynayacağız.
Bana iki liraya vereceğiz tekrardan. Aynı şey. Patates.
Bu oyunumuz ee, şeye işte ne o mobile de çıktı.
Tamam ben doğru gittim, yani biliyorum.
Ve ben de indirdim. İndirme kısmını videonun sonunda göstereceğim.
Ekmek alayım geleyim.
Şimdi başlayalım. İlk öncelikle Slender'ın annesini açmak için şuradaki Slender'ın Mom beta şeyine bir kere dokunmamız gerekiyor ve normal almamız gerekiyor.
Şemsiyemi alayım.
Sonra başladığımız zaman artık Slender'ın annesi, dede ve Granny burada var.
He? Kızın parasını da vereyim, dün borç ettim.
Yani bu bir fan yapımı yani, daha Granny dört çıkmadı biliyorsunuz.
Oh!
Daha Granny dört çıkmadığı için de bu oyunu oynuyoruz. Yani
Allah bereket versin.
oyunu ben sizden önce bir denedim, bayağı güzel.
Ah, sürekli verdiği.
You see, I have had nightmares for a long time.
İlk öncelikle hikayeyi dinliyoruz.
These strange houses, rooms.
Şaka yaptım, dinlemiyorum.
Ağlanmaz ya.
Siz oyuna girince dinlersiniz hikayeyi. İsterseniz tabii.
O para verecek.
Şimdi hemen şöyle. Evet, böyle oldu. Şimdi Granny ve Slender'ın annesi bir gelsin. Granny'miz geldi. Slender'ın annesi gelmedi daha. Dediğim gibi siz de indirebilirsiniz. Videonun sonunda gösterdiğim gibi. Sen git. Sen git, yeter zaten. Tamam. Oldu. Silah anahtarı nerede çıkabiliyor? Size göstereyim. Burada bazen şurada çıkabiliyor.
Amca selamünaleyküm. Ee, şeyi soracak.
Oyun dondu lan.
Ee, sorayım var mıydı? üç kilo üç kilo gelir mi?
Abi dur, öleceğiz ya. Öleceğiz öleceğiz. Dur, gelecek. Granny kesin geliyor ama.
Tamam abi.
Hadi hadi hadi.
Ee, sen o iki buçuk iki yedi yüz olanlardan sen bana bir dört tane ayırsana abi.
Bunlar bazen oluyor arkadaşlar.
Tamam abi.
Şöyle haritayı gezelim.
Ben kendim halledeceğim yani kesin.
Şöyle. Sonracığıma çık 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 çık.
Kesin olarak alacağım. Tamam abi. Hadi görüşürüz abi. Teşekkür ederim.
Sonracığıma şuraya geliyorsunuz. Tabii radyo sesi verdik. Burada çıkabiliyor. Burada çıkacak kesin. Ay. Burada çıkabiliyor. Ana! Granny oradaymış. Yanlışlıkla Granny'e kafa attık.
Bizde bayağı para var.
Vallahi billahi.
Granny'e kafa attık. Oyun bazen kasabilir. Ben de kasıyor şimdi nedense. Bilmiyorum. Düzelir ama ya. Bunlara bir fake atmak var ilk öncelikle. Silah anahtarı şimdi son çıkan yeri göstereceğiz. Silah anahtarını son çıktığı yeri gösteriyorum ama.
Bir de başka gitsek boşa gideceğiz bir de ha.
Öyle yani bir daha git bir daha gel. Vallahi bak sana da kalacağız.
Şimdi gelsin ikisi de anne kız beraber. İlk önce kızı geldi. Granny gelsin.
Oğlum kapat dedim yine gittin Granny gelsin Granny gelsin. Başladın sen Granny'ne de.
Arkadaşlar.
Korku oyunu baba, o korku oyunu.
Şimdi şöyle çık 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 çık. Koş koş koş.
Korku oyunu morku oyunu da yani. İnsan biraz da ara verir ya. Uşağa bakmaktan gözü bozulacak da.
Sonra başımıza dert olacak.
Aa, silah anahtarı çıkmadı arkadaşlar. Ben yıllardır bunu oynuyorum. <laughs> Şaka yaptım tabii, yıllardır oynamıyorum ama ilk defa burada çıkmadığını gördüm. Silah anahtarı görmedik mi yoksa? Nerede silah anahtarı şimdi?
Yusuf Bey beni kurtaramadı dedi. Gel sen de
Bir dakika ya, bir yerde daha çıkabiliyor. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi merdivenden tırmanmayacağım.
Şey bazen sırtı sana da
Yoksa burada ben mi görmedim? Yok. Burada çıkma ihtimali yüzde kaç?
Haydi biraz da boyunu da deniz olsun.
Oyunda en çok çıkan şey yok şu an. Aga, oyunda en çok çıkan şeyi bulamadık. Oyunda milyon kez çıkıyordu. Nerede şimdi? Dedenin katında da çıkabiliyorum demek ki.
Ben niye yaptım? Bak yaptım.
Ha, burada da mı çıkabiliyor bu?
Haydi. Haydi.
Bazen buraya Slender'ın annesi geliyor.
Ya bu çok kötü.
Ses yapalım gelsinler bize.
Lira. Ya kardeşim yani.
Geliyor.
On lira, sadece bir kuruş kalmış. Yani bir kuruş.
Beş dakikamızı silah bulmaya harcamışız.
Yani o biraz
Arkadan gitti burası. Duymadınız mı? Gelin gelin. Anne kız geliyorlar. Bir dakika bir dakika, sen niye ölmedin? Ama abi sen niye ölmedin?
Bunlar ona göre fiyat arttırıyorlar. Fiyat.
Ya bu adam deli manyak ya. Buradaki herkes manyak herhalde. Yani bir...
Granny niye ölmedi acaba? Hadi koş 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 koş. Hiç fake atmakla uğraşmayacağım bu sefer. Burada yoklar, tamam. Ama bir tane mermi var. Bir tanesini de fake atacağım. Umarım Granny'i öldürürüz. Granny'e fake atmak zorunda kalmayız. O çok hızlı koşuyor. Birisi ölecek zaten. Birisi de fake atmamız gerek. Atamayız gerçi. Neyse. Slender annesi gelir, fake atarız. Slender'ın annesi nerede acaba? Şuradan alsam çaktırmadan. Aldım. Slender'ın annesi duymadım mı lan? Aa, Slender'ın annesi sağ çıktı arkadaşlar. Yani duymuştur da.
yüz lira.
Bug'da mı kaldı ne? Yani bug'da kalmış olma ihtimali yok.
Ve yüz lira daha. yüz lira çek yüz lira çekmedi.
Kesin buradadır ha.
Sen çekildi
Yo.
Çekildi.
Nerede o zaman Slender'ın annesi?
Maalesef yüz lira yapalım.
Burada var, Underkey olur umarım. Evet, Underkey. Ya dedi öldürmemize gerek kalmadı bu sefer. Direkt Underkey'i alıyorum.
Erkek bulabilirim.
Allah! Slender'ın annesi bizi öldürecek.
Böyle böyle koyuyor ama böyle önünü görmek istiyorum.
Öldürsek gerçi.
Bunu da dönmek istemiyorum. Bakın burada Yunus Emre var.
Öldük.
Burada Mustafa Mustafa var.
Öldük. Abi. Ölmedik, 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 ölmedik. Kardeşim sen yatağına git, yatağına. Arkamda şu an, arkamda. Nerede? Gitti mi? Git git. Kapat şurayı. Şimdi koşarak yatağına gitmesi gerek olur. Gitti. Allah gitti. Hiçbir ses çıkmasın. Şuradan alacağım. Arkamda Granny var.
Güzel. Oyunun bir kısmını size gösterdim. Siz de diğer kısmını görürsünüz. Burayı açalım. Arkadaşlar işte böyle bir vent var. Buraya böyle giriyorsunuz. Şimdi size oyunu nasıl indireceğinizi göstereceğiz. İlk öncelikle Granny'i indirmek için Games Türk yazmanız gerekiyor şu üstteki gibi. Sonra Games Türk'e tıklayıp videolar kısmına geliyorsunuz. Ve bir dakika, şu Granny beş resmi mobil sürümü çıktı videosuna tıklayıp şuradaki ortadaki şu başlığın altındaki şu dört gün önceye tıklıyorsunuz. Oyun için yazan Google Play'e tıklıyorsunuz ve biraz bekliyorsunuz burada. Bir, birazcık. Bir dakika bekliyorsunuz. Sonra Google Play'e kendisi gidiyor ve işte Time to Wake Up. Bunu indiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bugün size Granny beş Time to Wake Up'ı nasıl indireceğinizi gösterdim ve haritayı da gösterdim. Hadi bay bay.